Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için güzeller güzeli Birce Akalay'dan yeni paylaşımlar yapmak istedim. Sevilen oyuncu kendi Instagram hesabına bugün özel olan yepyeni paylaşımını yaptı. Görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.